Red, green.
Hangisini yapıyorum?
Bize
Ya oynama.
Diğerini yapayım.
daha şey yok elimde.
Ben şu
Cam yok daha.
<laughs>
en sağdakini alıyorum. K,
Cam bulmam lazım.
Ya abi bir müzik açıyorum, kapatıyor bunlar.
Kırak
Müzik mi? Müzik kim müzik açıyor, sen mi?
Oğlum çıkarmasana lan diski.
Ben.
Lan çıkarsana kaseti. Ha?
Ya biçer döner sap döner gün gelir hesap döner.
Abla şey oldu.
Ne oldu burada? Ben müzik dinleyeceğim. Hadi eller havaya.
Abla ne yapıyorsun burada?
Abla.
Dans hadi dans. Susun.
Beyaz
Gitme lan. Ve kendimi öldürüyorum. Görüşürüz. Yeter lan, sinirlendirmeyin beni. Abone olun lan.
Lan bu ne lan, bu beyaz kim?
Lan gidin lan.
Aa! Atakan ama dur Atakan. Durman lazım.
Ama ne yapıyor abla bunlar?
Tamam dur.
<laughs>
Atakan.
Aa, karı öldü amına koyayım. Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Atakan yanıma gel. Bir dakika durun.
Ama tek elle oynuyorlar.
Durun, Atakan'ı göstermem lazım. Atakan çık şuraya. Şuraya çık. Şuraya çık. Çık şuraya.
Analar neler doğuruyor, şu güzelliğe bak, maşallah maşallah.
Ya oğlum bir durun, karı öldü. Hı. Atakan'a bak.
Wait, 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 wait.
Arkana dönsene bir.
What the hell?
<laughs> Abi bir ses mi geliyor orada?
Ne kadar sapıksınız ya. Ne kadar sapıksınız.
Nasıl yapıyorduk şimdi? Ben de yapacağım Atakan'a.
Abla sağ tıka basılı tutuyorsun, sol tıka basıp basıp çekiyorsun.
Heh dur Atakan gel bakayım.
Öyle.
Sıra benim hakkımda.
Oğlum yedi gidin lan.
<laughs> Yeter. Sıra ben.
Sen kadınsın.
Atakan fark eder mi sence koçum? <laughs> Sıra ben abi. Ama ben ön seviyorum. <laughs> Ya giyinme ama ya. Çıkar şu üstündekini, biraz rahat rahat konuşalım.
Ne oldu şimdi?
<laughs> Sıcak burası aşkım. Dilara'nın sesi gelmiyor. Bir yardımcı olur musunuz Dilara'ya?
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Kaç Atakan kaç. Abicim Atakan kaçmasın, şu hale bak. Eğilme yok mu ya? Alttan bakayım bir de.
Ballerina cappuccina.
Tamam biliyorum.
Ben şizofrenim.
Nerede?
Aa çok dolu orası ya.
Orası çok dolu.
Gel biz tekrar çekelim.
<laughs>
Lan ne? Kimin yarrağı bu? Kimin yarrağı bu?
Bir kadının peşinde koşan erkekler ırkı, karıyı öldürdünüz şerefsizler. Kadın öldü amına. <laughs> Adam da uğruna öldü.
<laughs> Arayan umurundaydı.
Neyse ki başlıyoruz artık, yeter. Bu kadar gırgır şamata. Ospirler çekildiyse tövbe estağfurullah. Hey hey.
Değil dedi.
Hayırdır birader?
Rus ruleti hey. Hey hey hey.
Her şey yaparım olursun. Ben oğlum tecavüz ediyorum.
Tam baş çıktı. <laughs> Abla? Abla?
Abla?
Abla?
Bu ablam niye bizden kaçıyor? Neyse bu yavşaklar bir daha şey olmaz.
İki
Katil teke düşsün ya. Katil tek olsun.
Katil tek mi olsun?
Lan bu ne ya?
abla abla deyip beni nasıl öldürdünüz?
Abla. Abla en sona seni bıraktık ama.
Abla.
Abla herkes öyle öldürdü
Ha küçük veletler, veledi zinalar ha?
Abla en son seni öldürdük ama.
Abla sana öldürdü.
Bunu kutlamalı mıyım?
Evet sana.
En son seni öldürdük hayal. <laughs> En son seni öldürdük. İyi güzel.
Katil konuşsun bakayım. Katil konuş.
Abo ben katil olup olmadığımı anlamadım ki. Ben...
Katil konuşsun dedim. Katil konuşsun dedim, abla konuştu.
Ne?
Katil konuşsun dedim, abla konuştu. Katil abla.
Lan ben seni duymadım bile, yemin ederim duymadım. Aa o ne?
Gelsene.
Atakan niye vuruyorsun?
Katil olup olmadığımız nerede yazıyordu?
This yazacak. Sağda ne yazıyor senin?
Nerede?
Pardon, sağda Empoleye yazıyor senin ismin altında. Sağda, sağ üstte. Ne yazıyor?
Employer. WarriorWomen altında mı?
Ha? Empoleye yazıyorsa sen katilsindir.
Oradan mı bul?
Sen sağ üstte ne yazıyor?
Employer.
Tamam, katilsin o zaman. Abla katil.
Ya saçmalama, sıçarım ağzına. Dur bak.
Katilsin.
Bekle lan. Senin İngilizcen yok. Orospu. Bekle şimdi. Bu ne Atakan?
Tornavida işte bu. Ben Ha.
Hayır hayır bu.
Bu mi? Allah Allah. Medkit diyor da kendine medkit basıyor. Bir şey geldi.
Şükürler olsun. Ya. Sonuç olarak birini öldürdük mü? Evet öldürdük.
Şey yap, görevleri biraz arttırsana.
Evet ya, iki tane görev mi olur?
Ya
Lan ben görevleri yapamıyorum. Nasıl arttıracak? Ben yap.
<laughs> Ben görevleri yapamıyorum.
Memnun oldum.
Abla.
Efendim?
Ben bu görevi yapmam. Fenerbahçeli bu görev.
Abi ben Fenerbahçeliyim, ben yaparım.
Bak sarı lacivert. Yok ben yapmam. Aa kaçırıyorum.
Gel la buraya.
Dakikalar
Sen benim Fener'e küfür etti.
Bunu nasıl yapacağız?
Fener'e küfür etti.
Öyle bir şey olmadı.
Fener'e küfür mü ettin?
Evet.
Şaka yapıyor. Abla şaka yapıyor.
Sen anan var ya.
Şaka yapıyor abla.
<laughs> Fener'e niye küfür ediyor?
Abla. Abla.
Oo, hey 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 hey.
Dur dur abla.
Tamam tamam.
Oo.
Hayır hayır karışmayacağım. Tamam. Sadece şakaydı. Bir kere vurdum. Hadi gidelim.
Tamam abla al.
<laughs> Hemen hemen ortalığı
Işareti de bu.
Hey hey hey.
karıştıran o pis ikili var ya. O pis ikilisiniz ha. <laughs>
Hayır.
Sadece kart alabiliyoruz bildiğim kadarıyla. Bir tane kart var. O
Benim.
oh, şarkı dinliyorlar. Ya açsana!
Ay.
Ya Şerif!
Buğra'yı öldürdüm ben.
O görev değil oğlum.
Ben öldürdüm ben.
Onunla adam
Ben Buğra'yı...
Neden öyle şey yaptın?
Lan katil katil.
Aa, hadi adam canlandıralım.
Kart. O ne
Adam canlandır.
Nerede oğlum? Şuradaki ne yaptı?
oğlum?
Adam canlandıracağım abla.
Oha evet o şey şok tabancası. Ver bakayım onu bana.
Allah öyle basıyor bununla böyle.
Hadi adam bulalım.
Onun avradını. Oğlum bu adamı öldürüyor.
Dur kalkıyor mu deneyelim. Olmadı.
Atakan sen niye öldürdün onu? Atakan sen niye öldürdün onu?
Lan kalkıyor kalkıyor. Sana vurdu abla.
Ondan mı gerçekten?
Lan sana vurdu diyorum.
Olmuyor.
Lan beni sinir etme ha.
Bak burada.
Ya. Eğil lan şimdi eğil. Eğilin eğil. Bak eğil.
Furkan.
Şimdi şu duvara doğru yerleşin. Duvara doğru yerleş.
Furkan.
Yerleş duvara.
Furkan.
Yerleş.
Ben kalkanı alıp gidiyorum.
Yerleş. At o elindekini, at o elindekini, at o elindekini.
Dur. Bir dakika sakin ol.
Tamam.
Sen bana mı vurdun?
Tamam. Hayır vurmadı, o daha çok küçük, ona karışma. Ona karışma, çok küçük, tamam beni al. O çok küçük. Olmaz. Onun yaşamaya hakkı var. Git buradan. <laughs> Şerefsiz. Al lan canımı. Al ulan. Sık lan kafama.
Nerede o?
Var benim de.
Yanar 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 yanar.
Öldü mü?
Öldürdüm de boşmuş zaten. Boş silahla ya korkuttu beni ya abla, ben birini kaldırdım.
Boş silahla racon kesiyor.
Bayağı boş silahla gerçekten böyle bir şey yapıyormuş ya. Şaka gibi.
Niye öldü?
Abla.
Bendim abla.
Az önce şey oldu.
Uçuyordum çünkü. Ben anlatacağım şimdi.
Ama sana Atakan bayağı bir yardımcı oldu. Sen farkındasın değil mi?
Fark ettim abla. Atakan yardımcı olarak ilk beni öldürdü.
Buğra 10. saniyede falan öldü. Katilsiz bir şekilde kaybetmeyi başardık biz yine de.
Gel lan.
Kimdi peki?
Katil şuymuş bak, şu zenci şu.
Öldü 10. saniye falan öldü.
Zenci ben, evet.
Beni aleyhine geçiriyor diye parmakla gösterirdi.
Hadi gel beraber gidelim. Korkanın çocuğu olmaz derler. Gel.
Tamam gel abla.
Oldu mu? Ne oldu? Oğlum ben burada arayı patlatacaktım ya. Olmadı gerizekalı bir kere
Demiş.
Geri zekalı, biz sizi duyuyor.
Konuşurken duydum ben. Abi işte katilsin falan diyordu.
Abla.
Ya
abla.
Abla.
Oğlum ben katil değilim oğlum. Sizin kafanıza güvenmeyin ben.
Abla
Başaramadık.
Oh.
Abla beni takip etsene. Abla gel
Atakan bok yoluna gittim, fark ettin mi?
Gördüm bak, gel beni takip et bak şimdi. Benim yaptıklarımı yapsana bak.
Abi sen bir bombacı çıktı.
Bak bak.
Geliyor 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 geliyor. Katil geliyor, katil geliyor.
Bak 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 abla bana bak.
O katil de şurada ya.
Abla uçuyorum.
Ya Atakan sen tam bir otistiksin, farkında mısın? Atakan bu arada harbiden... Şu Atakan az önce şeylere çıktı. Yukarılara.
Abla.
Efendim.
Sen öldün ya.
Küsüyor ya.
Ben kaçarken sen olaydan kaç. Öldün.
Oğlum bir dursana da. Nereye gidiyorsunuz?
50 metre gidiyor ya.
Abi durun be.
Beni katil öldürmedi ki.
Kim öldürdü?
Yeşil de öldürdü.
Şimdi bir şey söyleyeceğim yani. Bu nasıl bir şey? Bak şimdi izleyin şimdi. Bak, herkes gözler benim üstümde değil mi? Şöyle bak. Abla ben bilerek ölmedim ki. Abla ben ölmedim ki. Oğlum dur diyorum amına koyayım.
Furkan
Ölmedim ki.
Komplesi bozukluğu olan bir insana bunu.
Abi sizin sorunlarınız mı var?
8Z'yi al. Ben de Ru2'yi alacağım.
Tamam Y8.
Abla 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 bekle bekle bekle, biz aldık.
Heh.
Şunu aldık.
Ne?
Kaç aldık? G3 M'yi ben Buğra'yı aldırdım.
Tamam biz başka bir şeyler alacağız. Gel abla, gel.
Y8Z, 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 Y8Z. Onun avradını korktum lan. Evet, Among Us gibi. Y8Z.
Abla bak sen şundan al, bu Y8'de.
Hadi gidelim. Sigara yaktım. Şimdi orada olup kutuda Serdo'yu patlatmak vardı.
Ne?
<laughs> İstiklal demiş. Ne yap? Oo, bıçak ha?
Abla şimdi kendimizi de bir koruyalım. Oraya koy şimdi onu.
Ya.
Sağ tıka basılı tutup sol tık.
Heh.
Şimdi duşa bas. Duşa. Duşa.
Ha, tamam. Duş aldım şu an. Çıkarma onu, çıkarma. Hey hey hey. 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 Ah, anne!
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just
Öylesine. Şaka. Yemin ederim şakaydı. Vallahi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Kaldır elleri. Kaldır. Korkma sönmez bu şafaklarda yüze.
Oldu mu?
Abla Furkan hareket ediyor. Vur.
Aa, abla.
Siz niye? Hayır, ondan değil. Ondan değil. Korkma sönmez bu şafaklarda diyorum. Ne demek bu ya? Ne demek bu?
Abla infaz edeyim mi?
Et lan. <laughs> Allah Allah ya.
Şimdi infaz videosu çektik.
Katil değilim ama.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
E ama sen de dangur dungur oynuyorsun. Orada isteyen var, okuyorum ben.
Dangur dungur oynuyorsun.
Fark etmedim. Ben küstüm.
Küstüm, ben de küstüm.
Adam öldü.
Küs ulan.
Utancından yerin
Sen oraya git, sen buraya git, ben de şuraya gideyim. Herkes bir köşeye geçsin.
Ben ne yapayım?
<laughs> Sen beni öp. Oh, geldi. Teşekkürler aşkım. Bir ospir patlatayım.
Abla bir gel. Özel bir şey konuşacağız. Git. Sarı git.
Tamam, Tamam.
Git. Git git Furkan git. Abla. Sarının çıktığı odadan ceset buldum. Tataman'ın cesedini. Büyük ihtimalle sarı katil.
Hayır hayır, Atakan'ı ben öldürdüm. Atakan bana saldırdı, beni köşeye. Ondan sonra dedi bak yukarıda kamera var abla dedi. Sonra bir daha bana saldırdı, ben de öldürdüm.
Eyvah.
Yemin ederim. Sonra bu Buğra da üstüme gelir gibi oldu. Ama ondan sonra Buğra...
Kim öldü lan?
Lan Kırmızı katil, kırmızı.
Kim öldü oğlum?
Katil kırmızı.
Aa vurursun.
Beni öldürdü ya.
Ne oluyor lan?
Niye bıraktın gittin beni? Meğerse teke teke çekiyormuş.
Ne oluyor?
Ulan sen Serdar var ya. Serdar sen.
Silah sesini duydum, geri geldim.
Efendim abla.
Sen çok kötü bir çocuk oldun.
Ya ben iki tane mermim var zannediyordum. Bir tane varmış ya.
Tüh.
Sağ tık yapıp bakabiliyor.
Buğra'yı öldürdü. Sonra Laskopat'ı öldürdü. Sonra ben de onu öldürdüm. Ben neyim lan?
Eşyalar yapılmıyor.
Hangisi lan?
Abla eşyaları saklamış.
Sakladım abla ben eşyaları. İmkanı yok, yapamazlar.
Bak da buraya koymuş adam görev eşyasını.
Buğra evet, bunu da yapabiliyorsun. Bunun adı da suikast.
Abla bizim başımızda katil yokken biz görevlerden dolayı kaybediyoruz.
Ay Buğra çok güzel bakıyorsun.
Bu adam bunları saklıyor.
Gelsene bir.
Biz normalde yapamıyoruz.
Gel bir Buğra.
Bir rüya gördüm dün gece, sürseydi keşke ömrümce, öyle güzeldi ki her şey, her yer.
Oh.
Ama çok güzel bakıyordu ya.
Kendimi çok kirlenmiş hissediyorum ben şu an.
Ben pis miyim? Peki.
Burayı manitası sulukla dövecek birazdan.
Ben şey çok böyle taciz edilmiş gibi kirlenmişsin abla.
Burada var gel. Bir tane var.
<laughs> Trip atıyor adam.
Ulan bulmuşlar ya.
Oğlum burada da var işte.
Yok. Ha.
Bak mavi.
Sarı mavi.
Tecavüze uğradım.
Bir de
Ya ben pis miyim?
Hayır hayır kaldırma be. O ölsün kalsın öyle.
Katil değildi bence o ya.
Kaldır. Hadi kaldıralım ya, yazık.
Kaldıralım onu. Ben kaldırayım onu, katil değil.
Ya ama Dilara. Dilara sen.
Ama abla bana vuruyor hep. Şerif. Evet hak ediyor bu.
Dur ben de yapayım bir dakika dur.
Evet abla.
İş olsun iş.
Ölüsüne dirisine her gün birisine hadi bakayım. Balıklar hala ölmemiş ha.
Ama.
Balıklar hala yaşıyor evet.
Hala iş bitmemiş.
Gözlerimi kapatayım öyle.
Bir tane analiz kaldı şimdi. Hangi bitki gerekiyor?
Konteyner lazım.
O ne?
Hey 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 hey. Ah!
Abla Buğra'yı öldürdü ya.
Ya Buğra niye öldürüyorsunuz? O çocuk ne yapıyordu?
Hayır abla, Buğra'yı öldürdü. Dilara öldürdü.
Ha.
Evet. Biz de Dilara.
Yalnız 1 dakika 20 saniyemiz var.
Tamam gel bak, kırmızı bitkiyi alacağım şurada. Ha onu.
Tam bile.
Bunu al. Bunu ben çözdüm ha, o yüzden ben öğretmek istiyorum. Hadi gel.
Sıçtım şimdi senin ağzına.
Atakan bir şey... Bak. Sen yine mi geldin?
Evet ben gene doğdum. Dur dur bir şey yapma. Bak ben sana bir şey yapma. Ben sana bir şey yapma.
Bak.
Beşli beşli niye geziyorsunuz? 5 kişi geziyorsunuz. Ben ne yapayım ya?
Aşkım.
Abla.
Özür dilerim.
Abla ne öldürdü ya? Kız beni öldürdü.
Hayır bir de lafla bak.
Kız beni öldürdü.
Ya 3 kere tatamanı kaldı.
Ama Ama haklı, biz 5 kişi çok geziyoruz.
tornavida soktum onu öldürdüm.
Artık ya.
Evet.
Öl ya.
Ne yapıyorsun?
Tatama. Normalde public sunucularda kaldırmak yasak bu arada. Öyle bir kural koyabiliriz biz de. Çok OP çünkü.
Ya 3 kere kaldırdı şu.
Niye?
O çok OP harbiden. Abla çok güçlü çünkü o.
Evet.
Oğlum 2 saat kaldırmaya çalıştı. Neyi güçlü o ya?
Ama 2 saat kaldırmaya çalışıyorsun. Yani doldurma etme falan.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Ali ay şey Tataman mıydı katil?
Evet.
Evet.
Ha. Beni o...
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Mikrofonu yiyorlar.
Biri
Yok yok, ben kitapta kendimi bir şey serinletiyorum.
yapıyor.
Dur yapmayayım o zaman.
<laughs> Yapma yani. Yanlış anlaşılıyor.
Katil kim abla?
Atakan!
Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Efendim.
Ben bunu kaldırayım.
Hayır hayır, kaldırma onu. O hak etti.
Hayır ya.
Abla
Erkekler kaldırılmıyor. Sadece kadınlar.
Öyle bir şey yok, değil mi?
Var mı? Abla var mı?
Öyle bir şey yok değil mi?
Yok.
Tamam evet. Yok.
Serdar var.
Abla.
Abla var.
Abla.
Serdar var.
Gözlerini kapatsana, nasıl gözüküyor?
Serdar var.
Yok, yok.
Abla iki gözünü de bir kapatsana.
Serdar var.
Nasıl gözüküyor merak ediyorum. Tamam abla var.
Yok Serdar. Hayır. Hayır.
Abla.
Aa bıçak. Aa bak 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 bak.
Abla.
Var demedim mi sana? Oğlum silaha bıçak çekiyoruz lan biz mahallede.
Serdar'a bitiriyorlar Serdar'ı. İmdat.
Burayı buldum.
Katil ne der?
Ne?
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the whole?
Bak bana bak Ariya. Şu elimde gördüğün şey bir bomba, tamam mı? Bu şu an birinin cebindeyse patlayacak ve ölecek. Ama şu an nerede olduğunu bilmiyorum, tamam mı?
Sen bana mı koyacaksın onu şimdi?
Hayır bilmiyorum ki. Bunu bak, bu düğmesi. Al bunu.
Ha düğmesi mi o?
Bak buna bastığın anda şu an kimin cebindeyse... Bak biri gitti. <laughs> Ariya Atakan ölmüş Ariya.
Yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım Doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu.